Türkiye küresel pazarların satış merkezi olan bir ülke asla olmayacak. Milli alanlardaki bütün üretimlerimizi gerçekleştireceğiz. Bakın demin bir söz söyledim. Ağzımdan kaçmadı. Ne dediğimin farkındayım. Dünya ekonomisinde en büyük rekabetin nerede olduğunu da bilen birisiyim. Dünyada 7 ülkede nükleer silah var. Sadece 5 ülke uçak motoru yapabiliyor. Eğer Türkiye böyle giderse, bu salonda bulunanların kahir ekseriyetinin göreceği bir tarihte, çok yakın bir tarihte Türkiye kendi milli uçak motorunu yapacak ve dünyayla rekabet edecek. Bunu söyleyince F-35 dayatmasını yapanların rahatsız olduğunu biliyorum. Bunu söyleyince S-400'ler meselesinden tartışma çıkaranların da rahatsız olduğunu biliyorum. Güçlü büyük Türkiye istikametinde yolumuza devam edeceğiz. Bu istikamette yürürken üç şeyi asla yapmayacağız. Üç şeyi asla yapmayacağız. Bir daha neoliberal tezlerin yüksek faiz, düşük kurlu sarmalının içine düşmeyeceğiz. Bu şekilde yürümeyeceğiz. İki, not düşüyorum. Söylediğimin ne manaya geldiğini biliyorum. İkincisi, asla ve asla IMF başta olmak üzere uluslararası ekonomik vesayet merkezlerinin kuruluşlarının gölgesine girmeyeceğiz. Onların siyasal emir komutaları altına girmeyeceğiz. Değerli kardeşlerim, bugün yapılan bu işleri eleştirenlerin bir kısmının geçmiş dönemlerde 19. IMF protokolünü dayatarak nasıl Türkiye'nin duyun-u umumiyeye doğru sürüklenmesinin zeminini hazırladıklarını çok iyi bilen birisiyim. Allah razı olsun, Sayın Cumhurbaşkanımız o zaman başbakandı ve Tayyip Erdoğan 19. protokolün imzalanmasının önüne geçti. Değerli arkadaşlarım, bir daha IMF'ye ve uluslararası ekonomik vesayet kurumlarının çizgisine asla ve asla düşmeyeceğiz. Üçüncü olarak da söyleyeceğim, Cumhuriyet tarihimiz boyunca, hele hele çok partili siyasi hayatımız boyunca ekonomideki en önemli açıklarımızdan birisi olan ve ikiz açıklar diyerek yıllardır eleştirdiğimiz bütçe açığı ve cari açığı meselesine buradaki tuzağa düşmeyeceğiz. Bu üç tane temel parametreyle üretim, yatırım, istihdam, ihracat ve küresel rekabet alanında yıldız gibi parlayan Türkiye'nin geleceğini hep beraber inşa edeceğiz ve büyük Türkiye'yi, güçlü büyük Türkiye'yi hep beraber kuracağız.
Bütün bunları söylerken geleceğim. Sabredin. Bütün bunlara söylerken geleceğim, biraz sabır. Sabrın sonu selamettir. Değerli kardeşlerim, her şey güllük gülistanlık. Ortada her şey istediğimiz gibi gidiyor. Türkiye'de vatandaşlarımızın yaşadığı bazı zorluklar yoktur demiyorum. Nelerin yaşandığını, vatandaşlarımızın bu zorlu süreçlerde nelerden etkilendiğini çok iyi biliyoruz. Ama önceliğimiz enflasyonu düşürmek, bütçe açığını ve cari açığı düşürmek olarak yolumuza devam ederken vatandaşımızın artan fiyatlar karşısında ezilmemesini sağlamak için elimizden geleni yapmaya gayret ediyoruz. Sadece şunu söyleyeyim. Biz bugün burada bu tartışmaları yaparken, hatta biraz da maksadını aşan sözlerle genel kurulun gerilmesine vesile olurken, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız toplumumuzun bütün kesimlerinin beklediği ve vatandaşlarımızın tamamının bize gittiğimizde ne olur bunları halledin dediği konularda önemli kararlarını kamuoyuyla paylaştı. Tüm memur ve emeklilere %30-35 seviyelerinde maaşlarını artırma kararını aldı. Çünkü geçen hafta doktorlara alınmıştı. Bunu da genişleterek yolumuza devam ediyoruz. Ayrıca sadece doktorlara değil, sağlık çalışanlarımız da bunu teşmil ederek yolumuza devam ediyoruz. Sadece emekli çalışanlara değil, emeklilere de bunları vererek yolumuza devam ediyoruz. Nihayetinde bütçe konuşuyoruz. Babamızın malını vermiyoruz. Cebimizdeki şahsi paramızı vermiyoruz. Bu milletin imkanlarını, bu milletin insanlarına bu helal bütçede oluşan payların bir kısmından ayırarak milletimize bunları veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun, milletimize mübarek olsun. Ayrıca görüşmeleri devam eden asgari ücret görüşmelerinin sonunda da herkesin yok. Niye üzülsünler ya, vatandaşa verildi işte. Onların da alkışlayacağını zannediyorum. Şimdi değerli arkadaşlarım, ayrıca memurlara verilen bu zamlara ilave olarak Türkiye'de şu anda devam eden asgari ücret görüşmelerinin sonunda bütün milletimiz dinliyor. Yine ne söylediğimi biliyorum. Bu anlamda milletimizin asgari ücretlerini de hakkaniyet seviyesinde bir asgari ücret olarak belirleyecek ve bunu kamuoyuyla paylaşacağız.
Ayrıca öğretmenlik yasası, oluşturulacak öğretmenlik yasası. Bu bütçe görüşmelerinden sonra inşallah sizlerin de desteğiyle öğretmenlik yasasını da çıkartacağız ve vatandaşımızı güçlü bir şekilde öğretmenlerimizi destekleyeceğiz. KOBİ'lerimize 50'den fazla, 50'den az insan istihdam eden KOBİ'lerimize kişi başına 100 bin liraya yaklaşan bir destek vererek KOBİ'lerimizi faizsiz krediyle daha güçlü bir hale getireceğiz. Yine aynı şekilde hamle programı çerçevesinde imalata destek programımızı sürdüreceğiz. Bunları daha fazla, daha fazla açıklamayayım. Değerli kardeşlerim, sadece bir şeyin daha altını çizerek ondan sonraki bölümde demin konuşulan konularla ilgili görüşlerimizi paylaşacağım. Değerli kardeşlerim, demin ifade ettim.
Sayın Sertel, Sayın Sertel.
Müsaade eder misin? Sana anlatırım sonra Sayın Sertel.
Lütfen karşılıklı konuşursunuz daha sonra.
Sonra anlatırız sana.
Sayın Sertel.
Arkadaşlar, şimdi doğalgazdaki ve akaryakıttaki, doğalgaz ve akaryakıttaki artışları söyledim.
Sonra dışarıda konuşursunuz beraber.
Bu süre içerisinde Brent petroldeki ve doğalgazdaki bu artışlara rağmen Türkiye doğalgaz fiyatlarını maliyetinin 1/4 fiyatına vatandaşımıza vererek destek oldu ve destek olmaya devam ediyor.